Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak bir çorba tarifimiz var. İrmikli şehriye çorbasının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. bir çay bardağı irmik, iki çay bardağı arpa şehriye, bir kahve fincanı sıvı yağ, tuz ve sekiz su bardağı tavuk suyu. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Yağımızı bırakıyoruz. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama bugün biz sıvı yağ kullandık ve irmiğimizi ekliyoruz. dört beş dakika kavuruyoruz. İrmik kavruldu, mis gibi kokusu çıktı. Şimdi hatırlarsanız malzeme listemizde iki çay bardağı arpa şehriyemiz var. Bunu da ilave ediyoruz. Birkaç dakikada birlikte karıştırırken biraz da tuz ilave ediyoruz. Artık tavuk suyu zamanı. Burada kriterimiz ara sıra karıştıracağız. Şehriyeler şişince pişmiş demektir. Çorbamız oldu. yirmi dakika kadar pişti. Şimdi kapatıyoruz. Bir on dakika sonra servise sunabiliriz. Dinlendi. Artık servis zamanı. Kapağını açıyoruz. Güzel bir buhar, gayet özlü, güzel, lezzetli bir çorba. Özellikle kış günlerinde tavuk suyunun burun mukozasını açtığını düşünürsek mutlaka denemelisiniz. Mütevazı Lezzetler mutfağında bu bölümde gayet kolay ve besleyici güzel bir çorba tarifi paylaştık. İrmikli şehriye çorbası. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Mutlaka tavuk suyuyla denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.